Her zaman söylediğim gibi bize e, iyi, takıma faydalı olacak e, oyuncu transfer etmek istiyoruz. Yeni futbol komitesi de tahmin ediyorum bu hafta içinde mi oturacaksınız şeyle, hocayla? E, bir oturacaklar, bir e, eleme yapacaklar tahmin ediyorum. Çünkü bayağı bir hazırlık yaptılar. E, devre arasında da ihtiyaç duyduğu, hocanın gerekli gördüğü noktalara da e, inşallah e, devre arasındaki transferler çok öyle e, pat diye öyle nokta transferler olma ihtimali düşük. Yani bunu işte bir defa başarılı olmuşuz. Fabian Ernst. Hep durup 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 onu, onu söylüyorum ben de. Ee, alabildiğimiz, eğer hocanın istediği oyunculardan alabileceğimiz oyuncuları alacağız. Ee, ikinci devreye daha hazır bir. Eksiklerimiz olduğunu ben de biliyorum. Yani on iki tane e, transfer, yani kaç senedir takip ediyorsunuz şeyi, Beşiktaş'ı? Var mı hiç on iki transferin, on iki yaban, yani on iki tane yeni transferin geldiği bir sezonu hatırlıyor musunuz? yirmi beş tane giden bir sezonu hatırlıyor musunuz? Yani ben sığmadı, yetiştiremedik e, dediğimde vay nasıl yetiştiremedik filan. İnşallah vay nasıl yetiştiremediniz diyenleri bir dahaki sefere transfer komitesine dahil edeceğim. Gelsin beraber transferler nasıl yapılır bir görsün. Bir anlasın ki eleştirirken de ona göre eleştirsin.